Hükmü var güneşi örten yüzlerin. Yapışır soğukluk bir nasır gibi. Muradın alnından öpmekse senin, güneşi koynunda sakla sır gibi. Yıldız için açıp kokma kardelen. Kan rengi gölgeni yakma kardelen. Geceler ayazlanır, yaprak oynamaz. Senin dallarına kızıllık düşer. Buzun terlediğine kimse inanmaz. Bilmezler içinde bir garip pişer. Baharı yazlara ekle kardelen. Beni zemheride bekle kardelen. Bağların üstünden çığ gibi geçtim. Gördüm bahçıvanın hissizliğini. Bülbülün dilini doğradım biçtim. Seyrettim güllerin sessizliğini. Sen olsan feryadın dinmez kardelen. Bunu yaşamayan bilmez kardelen. Kıskanır kökünü bir gün sökerler. Muhabbetten öte bir hasret kalır. Güneşin üstüne toprak dökerler. Kan süzer kainat, ruhlar ıslanır. Yüreğim dalında kaldı kardelen. İçimi bir korku aldı kardelen. Ben Anadolu'yum, sen toprak yüzlüm. Erenler kokuna aşina senin. Bir gün ayırmaya gelirse ölüm, kendimi bağlarım naşına senin. Ayrılıktır ölüm asıl kardelen. Ben nasıl yaşarım, nasıl kardelen? Sen olsan feryadın dinmez kardelen. Bunu yaşamayan bilmez kardelen. Bilmez kardelen, bilmez kardelen.